Rahmetli Engin Çağlar, Yeşilçam'ın jönü, Yeşilçam'ın en sevilen oyuncularından biriydi. Başrol oyuncusuydu kendisi. Türkan Şoray'la, Hülya Koçyiğit'le, Fatma Girik'le pek çok sevilen kadın oyuncuyla başrollerde oynamıştı. 70'ten fazla sinema filmi vardı Engin Çağlar'ın. Ne yazık ki Şişli'de evine çok yakın bir noktada karşıdan karşıya geçerken caddede önceki akşam bir motosiklet, hızla gelen bir motosiklet hiç yavaşlamadan Engin Çağlar'a çarptı ve olay yerinde taklalar atarak hayatını kaybetti ünlü oyuncu. Çok üzücü bir şey. Engin Çağlar'ın bu vefatı, 85 yaşındaydı ama çok sağlıklıydı. Bir hafta önce kendisi check-up yaptırmıştı ve son derece sağlıklı olduğunu öğrenmişti. Karısı Filiz Hanım, Filiz Vural, Engin Bey'in hiç ilaç kullanmadığını söylüyordu. Hiç ilaç kullanmadığını, çok iyi baktığını kendisine ve yine de yaşı 85 olmasına rağmen çok dinçti ve hala yakışıklıydı, tıpkı Ediz Hun gibi. Ediz Hun da bugün Engin Çağlar'ın cenazesinde gördünüz mü arkadaşlar? O da aşağı yukarı Engin Çağlar'ın yaşında ve o da çok ne kadar yakışıklı gösteriyor değil mi? Yani boş yere onları Türk halkı sevmemiş, boş yere onların yakışıklılığının peşinden gitmemiş Türk halkı, genç kadınlar, genç hanımlar o yıllarda sinema salonları onların hayranları tarafından dolup taşıyordu filmler, oynadıkları filmlerde. Engin Çağlar'ın bir motosikletin çarpması sonucu hayatını kaybetmesi kamuoyunda da çok büyük tepki çekti. Zaten şehirlerde motosikletler giderek çoğaldı. Caddelerde karıncalar gibi her yerden motosikletler çıkıyor arkadaşlar ve çoğu da aralarında birkaç tane mutlaka iyi kurallara uyan var ama çoğu da kurallara uymuyor ve insanın üzerine üzerine geliyorlar. Kendi yaya geçidinden karşıdan karşıya geçerken bile insanlar korkar oldular. Kırmızı ışık falan tanımıyorlar. Kendilerine kırmızı ışık yandığı zaman dahi frene basmıyorlar, durmuyorlar ışıklarda. Basıp geçiyorlar, insanların üzerine üzerine geliyorlar. Sakın ola ki karşıdan karşıya geçerken aman ne olur geçmeyin, geçmeyin, geçmeyin. Çok dikkatli olun. İşte Engin Çağlar karşıdan karşıya geçerken yanından arabalar, motosikletler geçiyor. Onlardan tamam sıyrılıyor fakat aniden bir motor geliyor son sürat. Hiç yavaşlamadan, ki Engin Çağlar'ın elinde bir çanta var arkadaşlar. O videoyu gördüyseniz O çanta beyaz bir çanta ve o çanta 100 metre ileriden bile görülür. Hava kararmış olmasına rağmen. Zaten videoda da gözüküyor. Beyaz renkte kocaman bir çanta. Sen bunu görüyorsun motorcu, nasıl görmezsin? Engin Çağlar'ın giyindiğini filan, üzerindekini görmeyebilirsin belki ama o çantayı fark etmemen mümkün değil. Demek ki bir adam o çanta elinde karşıdan karşıya geçiyor. Niye üzerine devam ediyorsun motoru sürmeye? O anda başka bir şey mi yapıyordun? Direksiyondayken elinde cep telefonu vardı. Cep telefonuyla mı konuşuyordun, kontrol ediyordun? Ya da yani kendinde değil miydin? Sürücü neden o hızı hiç yavaşlatmadan adama çarptın? Neden? Bunun nedeninin kamuoyuna da açıklanması lazım. Bu sürücü nasıl ifade verdi? Karakola götürüldü, ifadesi alındı. Büyük bir ihtimalle ölümlü kaza olduğu için tutuklanmış olması lazım. Bizim Türkiye'de neyin ne olduğu hiç belli olmuyor gerçi ama tutuklanmış olması lazım. Yani neden böyle bir kazaya karıştın? Neden frene basmadın? Neden yavaşlamadın? Neden durmadın? Bunların sorulmuş olması lazım kendisine. Trafikte dikkatsiz davranıyor motorcuların çoğu. Kural tanımıyor arkadaşlar. Bunlara ağır cezalar verilmeli. Çok ciddi anlamda tehlike saçıyorlar. Yani şimdi bu Engin Çağlar'ın hayatını kaybettiği bu kazada elbette bilmiyoruz. Trafik raporunu bilmiyoruz. Sonuç raporu bilmiyoruz. Kim kaçta kaç hatalı, kim kaçta kaç suçlu çıkacak onu da bilmiyoruz. Kazanın kendisini anlatırken, savunurken motosiklet sürücüsü ne diye anlatacak onu da bilmiyoruz. Ancak ortada motorcunun motosikletin çarpması sonucunda vefat etmiş bir can var, bir insan var. Ben de bir gazeteci olarak burada bunu sorgulamak zorundayım arkadaşlar. Neden? Çünkü ölen sıradan bir insan değil. Türkiye'nin sevilen jönlerinden biri. 70 tane filmde oynamış. 77 tane film, bakın buraya not almışım. 77 tane filmde oynamış. Yani bunu sorgulamayacak mıyız? Bir kere motosiklet kaç kilometre hızla gidiyordu? Sınırlar içinde de olabilir. Çok süratli görünüyor ama sınırların kendisine verdiği hakkı en yüksek derecede kullanmış da olabilir. Şehir içinde yani kaç kilometre hızla gidiyordu öğrenmek isterim mesela. Çarptığı zaman kilometresi kaçtı Engin Çağlar'a? Ve ifadesine ne dedi? Görmedim mi dedi. Gördüğümde yanından geçerim mi zannettim ya da karşıya geçeceğini mi zannettim dedi. Yani şimdi insan karşıdan karşıya geçerken şaşırtır gelen aracı ya da gelen motorcuyu. Bir ileri gider bir geri gelir falan. Engin Çağlar'da öyle bir şey de yok.
Karşıya geçiyor. Karşıya geçerken motosiklet geliyor, çarpıyor onu. Geri adım atmıyor yani. Geri adım atsa hadi geri gittiği için motosikletçi şaşırdı, duramadı, vurdu Engin Çağlar'a diyeceğiz. Ama karşıya geçmeye çalışıyor. Çok da hızlı geliyorsun, görülüyorsun. Motosikleti kullanan arkadaş için söylüyorum, kişi için söylüyorum. Şimdi ve tekrar ediyorum, hayatını kaybeden kişi sıradan bir insan da olsa hakkını aramak, savunmak lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı sonuçta. Ben de bir gazeteci olarak burada bir oyuncu, ünlü bir oyuncu vefat etmiş ve ilginç bir şekilde vefat etmiş. Engin Çağlar'ın vefat haberini dün ailemle kahvaltıdayken öğrendiğimde şok oldum, çok üzüldüm ve ben bunu ihtiyarlığa bağlı bir ölüm zannettim önce. İnsanlar yaşlanır ve ihtiyarlıktan dolayı hiç, çünkü bir yerde bir vefatın neden olduğuna dair bir şey görmeyince tabii ki neden vefat ettiğini sorguluyorsunuz kendi kendinize. Ama yani bir neden görüp önce normal bir hani yaşlılıkta, sonra bir arkadaş dedi ki Antalya Kumluca'da vefat etmiş dedi. Tam onunla ilgili araştırma yaparken haber geldi, Şişli'de motosiklet çarpmış, Onur Akay aradı. Cep telefonundan Onur Akay aradı. Bilal abi dedi, biliyor musun dedi, Şişli'de motosiklet çarpmış Engin Çağlar. Ne diyorsun dedim ya, motosiklet mi çarpmış? O zaman durum değişir. Motosiklet neden çarptı? Nasıl oldu kaza? Ve bakıyoruz video çıktı hemen ortaya. Ekol TV bir video bulmuş, olayın videosunu. O da hemen polisler aldı. Polis de Ekol TV'nin çok güzel çalışan muhabir kadrosu var. Tebrik ediyorum Ekol TV'yi. Ekol TV hakikaten bu işi çok iyi yapıyor. Hakikaten habercilik işini, adliye haberciliğini, polis haberciliğini, haberciliğin her türlüsünü Ekol TV gerçekten çok iyi yapıyor. Bir gazeteci olarak, onların büyüğü, abisi olarak bunu söylemek benim görevim. Yarım asırlık bir gazeteci olarak. Ve Ekol TV hemen olayın üzerinden haber duyulur duyulmaz bu videoyu koydu servise. Bir de videoda gördük ki hızla çarpan bir motosiklet. Deniliyor ki yaya geçidinden geçmiyordu. Yaya geçidinden geçmiyor, tamam. Ama kardeşim yaya geçidinden geçmiyordu diye bir insanın motosikletin altında mı kalması lazım? O zaman yaya geçidinden geçmeyen herkese motosiklet çarpsın, herkes ölsün. Olur mu öyle bir şey ya? Motosikletçinin de, araba şoförünün de yayaları kollaması lazım. Yani. Ve son derece bugün cenaze töreni yapıldı. Son derece üzüntü verici gelişmeler. İnsanlar çok üzgün tabii. Yani sinema sektörü önemli bir üyesini kaybetti. Ve evlatları cenaze töreninde uzatılan mikrofonlarına ne kadar beyefendi ve hanımefendi, iki evladı, onlar üzüntülerini söylediler. Ve babalarına Çağlar Övet'le Esel Övet Engin Çağlar'ın oğlu ve kızı babalarına çarpan olay anıyla ilgili bu kazayı hastaneden gelen telefonla öğrendiklerini ve gittiklerinde babasını hayatını kaybettiğini gördüklerini, olay anında vefat ettiğini öğrendiklerini söylediler. Ve hastaneden gelen haberle oraya çağrıldık, gittik. Ölmüştü. Çünkü çok ölümcül bir kaza geçirmiş, hızla vurmuş ve babam takla atarak hayatını kaybetmiş. Babam Atatürk'le aynı ayda ölmek isterdi. Yıllardır söylerdi. Adamcağızın içine doğmuş. Kasım ayında ölmek istermiş. Videoları gördük diyor. Çok hızlı gidiyordu motosiklet diyor. Çok kötü çarpıyor. Babam takla atıyor. Motosiklet terörüne kurban gitti gibi bir şeyler söylüyorlar çocukları. İnşallah bundan sonra olmaz. Devlet büyükleri kanunlarla önlerler diyor. Engin Çağlar da onun da başına geldi böyle bir şey diye evlatlara da üzüntülerini söylüyorlar, üzüntülerini belirtiyorlar. Engin Çağlar çok hakikaten kendini çok iyi yetiştirmiş, babası ve ailesi tarafından çok iyi yetiştirilmiş bir evlattı. Babasının hali vakti yerindeydi rahmetlinin. O fabrikatördü babası. Yapı işleri imalatı yapıyordu babası. Fabrikada yapı işleri imalatı. İmalat. Filiz Vural Türkiye güzeliydi. Eşi. 53 yıldır evliydi Filiz Vural'la. Eski Türkiye güzellerinden ve eski modellerden Filiz Vural. İmalat malzemeleri üzerineydi söyledim babasının işi. Robert Kolej'de okutmuştu babası Engin Çağlar'ı. Üniversiteyi Almanya'da okudu ve iç mimari okudu Engin Çağlar Almanya'da. Ses Dergisi yarışmasına katılmıştı ve ikinci olmuştu. İlk filmini Fatma Girik'le 1970, 1900 pardon 68'de Fatma Girik'le Öksüz filminde oynamıştı. Sonra Hülya Koçyiğit'le Kınalı Yapıncak'ta oynadı ve sonra da Türkan Şoray'la da oynadı. 77 film çekti. Allah rahmet eylesin ama bu motosikletlerle ilgili lütfen yeni kurallar koyalım. Bunları otomobillerden ayıralım motosikletlerle ilgili kuralları. Motosikletlerin düzenini değiştirelim. Yani trafikte motosikletlerin karıştığı bu olayları önlemenin bir yolunu bulsun devletimiz. Hiç kural tanımıyorlar. Hiç uymuyorlar kurallara, kaidelere. İstedikleri gibi bazılarında plaka yok, bazılarında ehliyet yok.
Yani polis çevirme yapıyor, çevirmelerden kaçmaya çalışıyorlar filan. Yani böyle bir başıboşluk var motosikletlerde ve her yerden çıkıyorlar karşımıza. Kaldırımda yürürken bir bakıyorsunuz kaldırım üzerinde karşıdan kaldırımda motosiklet sizin üzerinize doğru geliyor. Olmaz böyle bir şey ya. Bu insanlık değil ya. Lütfen şu motosikletlere bir çeki düzen verilsin yetkililer. Lütfen. Peki dostlar, çok teşekkür ediyorum yayınımı izlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.